分かりきったことをピーピーわめくな。
Aptal. Ne oluyor lan? Dev ağaçlar ormanı. Surların ardında 50. sefer. Ağacın önünde şeyi bekliyorlar. Aa. Sinyal vermeye çalışıyor herhalde.
立体機動装置は。
Sesle.
大丈夫。
そうか、それはよかった。
Ata bir şey
だがどうする。
Ne oldu?
一頭しか。
<laughs> Jana binsinler.
すごい、なんでだ。
Aa.
ライナーの馬は戻ってきたのに、どうして俺の馬は戻ってこねえんだよ。
At kafası. <laughs>
Aa, niye dönmüyor diye şöyle Can soruyor.
さ一人をここに置いていかんとならねえぞ。
Ağzı. <laughs> Hayır hayır hayır.
その場合の一人を、手負いのアルミンか、
Niye bırakıyorsun ki, yapabilirsen?
でかいから二人乗りのきつそうなライナーか、それとも俺が走って自分の馬を探すべきか。
Reiner da değil. Yedek atlarından birini buna versinler o zaman.
そんなことに頭を悩ませんのはクソだ。
Ya da birinin arkasına binsin.
せっかく3人で視線をくぐったのに、随分な仕打ちじゃねえか。
Bence anladı yani. Ani bence kesinlikle o.
Bence de Armin anladı onu. Anladı baksana zaten.
Ha, bunu söyleyeceğim bu arada, dur. Geçen sözcük unuttum.
おいアルミン、やはりまだ意識はしっかりしないのか。辛い選択だが、一人ここに残る必要があるようだ。
Neye? Aa, şey pullamak için mi?
待って。その前に縁談を打って。
Yoksa pembe, mor.
緊急事態の新縁談だ。が伝わるとも思えねえが。アルミン、あと3 分だけ。
3 dakika daha gelmezlerse de gidecekler.
それまでここに残るものを決めるぞ。
僕が残る。
Aha, Armin.
Yok.
僕に代わって報告してほしいことがある。
Oradaki şeyin
できればエルヴィン団長にだけ。
いや、
sadece Armin'e bir de.
それはお前が自分で報告しろ。誰か来たみたいだ。
Nasıl yani?
しかも馬を2頭連れて。
Aa.
あれは
Biraz öndesin kanka.
クリスタ。
みんな大丈夫？
Hmm.
Çocuklar iyi misiniz? Kurtardı onları.
お、俺の馬じゃねえか。
İki at getirerek. <laughs> Aa, bulmuş onların arasında da çok iyi.
どうどう、落ち着けよ、と。
Buffalo. Buffalo gibi.
その子、ひどく怯えてこっ ちに逃げてき
Aa, ona almış, okey.
巨人と戦ったの？
Bir tane de.
アルミ、その怪我は大丈夫？
Oha, Armin'e benziyor bu arada, şimdi fark ettim.
なんとか。
<laughs> Armin'in daha mavi
よくあの縁談でこっちに来る気 になった
Aynen.
renkli gözlü.
な。
ちょうど近くにいたし、ジャンの馬がいたから。
Armin'in saçı biraz
Can zaten
お 前は馬にも好 かれる
daha açık sarı.
Can at zaten kendisi bulmuş.
し、不思議な人徳があるようだな。
<laughs>
最悪なことにならなくて本当によかった。
<laughs>
神様。
女神。
Megami.
結婚したい。
<laughs>
戦闘の司令班とは逆の方向に行っちまったしな。
やつ。
Aa, onu görmedi tabii. Yeşil.
緑の縁談だと。
陣形の進路だけを変えて作戦続行するみたいだね。
Mantıklı.
エルヴィン団長は一体何考えてんだ。
Nasıl yani?
作戦続行不可能の判断をする選択権は全兵士にあるはず。
Bırakırlarsa Eren de TL'ye girecek. Bırakmam lazım o zaman.
まさ か 司令班まで援団が届いてないのか。
わからなくても今の状況じゃやることは決まってる。判断に従おう。
Bırakacaklar mı o zaman? Anlamadım. O da yeşil attı.
Devam edecekler ya.
Levi.
このところは順調に進んでるように感じる。
Dilini ısıran. <laughs>
序列の方じゃすでに死人が出ているんじゃ。
Yani kesinlikle.
口頭伝達です。右翼索敵、壊滅的打撃。
Aha.
索敵一部機能せず。以上の伝達を左に回してください。
Nasıl öğrendiler?
聞いたかペトラ。
Ha, Petra.
行け。
はい。
O da riske atıyor kendini.
やけど確かアルミンはそっちだ。
Endişelenecek şimdi.
そこまでは巨人は進行してないだろう。
Ya çoktan geçti.
黒の円弾、
Ya. Aha.
Siyah.
飛行士が。
Anormal ha.
Şey buraya geliyor.
エレン、お前なんと深くまで侵入させちまった。
Patates kızı kovalayan onlardı herhalde. O da mı siyahtı?
すぐそこまで巨人が。
Herhalde.
Yok.
Aha geliyor.
Şey geliyor. Ha,
Aynı bence hala. Aha. Ensesini tutuyor hala.
değil hala ensesinde.
こっちを向け。
Ölecek.
この化け物。
Oha dojladı. Bu reaksiyonları filtresiz ve canlı görmek istiyorsanız aşağıya bırakacağım Kick adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen her gün yayın yapıyorum. Orada hem çok daha öndeyiz animelerde. Oradan izleyebilirsiniz. Kick'ten takip edebilirsiniz beni. Üçü aynı anda mı gelecek? Şöyle dönüp vuracak hepsine.
うちに参加者だ。相当頭が回るようだが、全てを防ぐのは不可能。
Çok zor.
脊椎に剣、どこでもいい。そげば歩みは止められる。
Aşil tendonu falan keserlerse belki koşuşunu kesebilir.
なぶり殺しにしてやる。
<laughs> Oo. Zıpladı.
飛んだ。
Uf.
Üf. Üf.
Oha.
Paramparça etti. Şöyle yapacak. Korktular. <laughs> Çok
<laughs> Oha.
<laughs> Şöyle çarpacak kanka.
Ağzına sıçtı.
<laughs> Saldı artıma. Atıp arkasına atıp yakalayacak onu da. Aa, bıraktı.
Yuh.
Uçtu gitti arkadaki.
報告が
Rapor etmesine izin vermeyecek bunun da.
İzin vermeyecek ki.
Nerede? Oo. <laughs> Şut çekti.
これ以上の 侵 入は許せん。
Çok zor, çok zor.
Rapor vermeliler o şeylerle, silahlarla. Niye öyle bakıyor ki? Oha.
目的地の旧市街地は南のはずなのに。
Ulaştırmamaya çalışıyor acaba?
陣形はあそことぶつかるな。ああ、見えてきたぜ、巨大樹の森が。
Bu 80 metre aşmaklar. Oha, 80 metre ağaç ne?
巨人の往来があったようだな。路地に草木が生えていない。
<laughs> Üzerlerinden geçtikleri için herhalde sürekli. Muhtemelen.
荷馬車も進めそうだ。
Erwin dedim bunun adı.
Erwin.
中列、荷馬車護衛班のみ森に侵入せよと。
Uf, harbiden ağaçlar çok uzun.
Oğlum 80 metre diyor. Oha. Boyları da çok geniş. Şöyle kocaman. Doğrusu enleri. Aa, patates kız. Aa.
Bravo.
Bunlar herhalde kendilerini ifade edecek.
中列 は森の路地に入っていくみたいです。
Etrafta dolanıp sürekli.
私たちこのままじゃ森にぶつかっちゃいますよ。
回り込むぞ。
はい。
Onlar oraya girmediler nedense. Bilmiyorum.
本来の目的地からも帰還地点からもえらい外れを出せ。
わからない。
Ya da Eren'i orada mı çağırmak istiyorlar bilmiyorum.
わから ないけど、エルヴィン団長の判断だ。何か意図があってのことだと思うけど。
Ya başka bir olay var, anlamadım ben de.
ここを通過してどこか他の場所へ向かうとしか考えられんが。
Beyit oluyorlar bence bunlar.
いいか新兵ども、よく聞け。
Erwin mi o?
我々はこれから迎撃態勢に入る。抜剣して樹上待機せよ。森に入ろうとする巨人がいれば
Okey.
それはどういった。
Bunlar yem olacaklar. Büyük ihtimalle yani. Diğerleri ilerleyebilsin diye bunlar yem olacaklar. Aa, Connie.
中列だけ森の中に入っていったみ たいだ
Mikasa.
Aa, Mikasa harbiden.
けど、陣形ってどうなってるんだ。
陣形はもうない。
Kendi isteklerine göre biliyor.
私たち左右の班は森に阻まれて、その周りを回る。
Aynen.
索敵能力は失われた。
Nasıl yani?
なんで進路を変えてこの森を避けなかったんだ。エルヴィン団長は地図読み間違え ちゃったのか。
Bilerek dağıttı onları ama sebebini bilmiyorum.
わからない。右翼側の脅威を避けようとするあまり、ここまで追い込まれてしまったのかも。
Yani baştan beri planlamıştı bence dağıtmayı ama niye dağıttığını ben anlamadım.
その時点で尻尾を巻いてずらかるべきところを、大胆にも観光名所に寄り道。
Turistik yer.
その挙句ただ突ったって森に入る巨人を食い止めろと。
Gelen devleri durdurmaya çalışıyorum.
あいつ
<laughs> Lanet herif.
命令しやがって。
聞こえるよ。
Çok da önemli değil duysa da.
ろくな説明もないってのが斬新だ。
もっとも奴の心中も穏やかじゃないはずだがな。極限の状況で部下に無能と判断されちまった指揮官はよく背後からの負傷で死ぬって話があるが、珍しい 話でもね え っつうこったよ。
<laughs> Devlere karşı savunmasız büyük ihtimalle, o yüzden.
じゃあ、それじゃどうするの？
Dinlemeyecek o zaman.
命令に従う。
Şimdilik dinleyecek ya da.
巨 人 を森に入れない。
Bilmiyorum.
お前もそうするべきだと思うんだろう、アルミン。
Yani birebir uyacak gibi gelmiyor bana Can. Burada ölümüne sap tutmaları lazım sanki.
5メートル級接近。
5 metrelik bozmaz. <laughs> Anormal mi lan bu?
Tipe bak, kafaya bak.
Göbüşüne şaplak atsınlar.
なぜ陣営をこんなところに来させたんだ。
Bak bait oldu bence bunlar.
エルヴィン団長は一体何を考えている。
Benim aklıma geliyor.
女型の巨人はエレンを追っている。
Aynen.
Megatron'un
そして団長もそのことを知っている。そう仮定する。
Anlamış olması lazım.
そこから考える。
Hadi Armin.
兵長、リヴァイ兵長。
<laughs> Yüzbaşı var.
なんだ。なんだって、ここ森ですよ。
Aa, Eren anlamadı.
チューレスだけこんなに森の中に入ってたら巨人の接近に気づけません。右から何か来ているみたいだし、どうやって巨人を回避したり荷馬車班を守ったりするんですか。
<laughs>
分かりきったことをピーピーわめくな。
Aptal.
もうそんなことできるわけない。
Onlar kendi hallerine bırakacaklar.
なぜそんな。周りをよく見ろエレン。この無駄にクソでかい木を。
Yani.
立体機動装置の機能を生かすには絶好の環境だ。
Savaşı buraya çekmeye çalışıyoruz ama.
そして考えろ。
Küçük peynirlik.
お前のその大したことない頭でな。死にたくなきゃ必死に頭回せ。はい。そうか、俺が新兵だから今の状況を飲み込めてないだけで、答えを教えてもらえないのも自
Pusu mu ayarlayacaklar burada?
Pusu.
分で学ぶ必 要があるからか。
Bence de.
Çünkü ağaçlardan cover alıp
きっと先輩たちもそうやって戦いを学んできたんだ。
bence o şekilde ağaçlardan cover alıp gelen devleri tek tek yakalayacaklar.
なんだよふざけんなよ。
Ya da öldürecekler işte, her neyse.
どうなってんだ。
O da mı anlamadı lan? Oha.
まさかまさか
Aa, anlamamış hiçbiri. Yani
この状況を理解できていないのか。も
doğaçlama gidiyorlar şu an o zaman, tamam mı?
しかしたらリヴァイ兵長でさえも。
O bile bilmiyor aynen.
女型がエレンを追っている。もしその仮定が成り立つなら、ここに来た理由は一つしかない。
Zaman kaybettirmek ona.
エルヴィン団長は
Evet.
Ya da öldürmek.
女型を。
Dişi devi buraya sıkıştırıp.
アルミン、命令は巨人を森の中に入れるなだったよな。つまり交戦する必要なんか
Pullayıp başka bir yere de bırakabilirler aslında.
はずだよな。
Nasıl yani? O şekilde bekleyecekler mi?
Onlara yetişmeye çalışıyorlar, bekleyecekler.
Yani sonuçta agronlar da Eren'in arkasına gitmediği sürece bekleyebilirler. Mantıklı olan evet. <laughs> Saçı çok komik oğlum. Onda biçim bir saç. Bölgenin avantajını kullanıp bence burada savaşacaklar. Aha. O hangi renk?
船の演弾すぐ後ろからだ。
Siyah.
右から来ていたという何か。
Aha şey, kadın dev geliyor.
お前ら剣を抜け。
Ani büyük ihtimalle. Aha. Geliyor. Ne oluyor lan?
Hmm.
Üf. Levi miydi o? Ay, başkasıymış, bir an Levi zannettim. Zıplı. Of. Ağacı biçti. <laughs> Minicik duruyorlar.
早い。この森の中じゃ。
Orman hiç o kadar da iyi bir fikir değil yani. Çok büyük olduğu için.
兵長、立体機動に移りましょう。兵長、
Hadi Levi düşün.
背後より増援。
Aha. Birileri geliyor. Ensesini koruyor ki.
Yuh.
Uf. Eren deve dönüşüp savaşması lazım. Başka çare gelmiyor aklıma. Hadi Levi.
あいつは危険です。俺たちがやるべきです。
Aynen. Zıplayıp atın arkasına geç. Çok gaza geldin sen.
バカめ、自分から地獄に来やがった。
Eren yine salak davranıyor.
かけてんのは巨人殺しの達人集団だ。リヴァイ兵長、
Levi?
指示をください。このままじゃ追いつかれます。奴をここで仕留める。そのためにこの
Belki burada trap vardır, bilmiyorum. Ona çekiyordur.
兵長、兵長、指示を。
Levi?
全員耳を塞げ。
Nasıl yani? Outro yeni mi kanka?
Geçen girdim.
Ona göre şey.
Outro da yeni. Outro farklı.
Değil mi? Ceviz gibi bir şey düşüyor.
İki outro var.
Yani sanki böyle havai fişek yine bir şey atıyordu ama kulakları sağır edecek tarz bir şey gibi atıyor gibiydi.
<clears throat>
Bilmiyorum. Anlamadım. Güzel bölümdü ama Levi niye çok konuşmadı onu da anlamadım. Değişik bir bölümdü. Beğendim. Ha, teorimi söyleyecektim bak, unuttum birazını. Hani onlara katılmamıştı şey. O keşif birliğine katılmadı. Hani diğer bölüye katıldığı için orada bir şey oldu bence Ani'ye. O yüzden o Titan kesinlikle ya da dev. Ani kanka %99.99. Çünkü diğer hepsi keşif birliğine katılmıştı. Hani keşif birliğine gelmedi. Ne olduğunu da göstermedi. O yüzden o devi ben Ani diyorum. Zaten göz rengi, saç şekli falan hepsi tutuyor bence yani. Editlerken çünkü bir daha <laughs> denk geldi videoları, eski videoları.
He.
Bence o Ani. Yani nasıl o tarafa gitti bilmiyorum yani. Nasıl Titan oldu onu bilmiyorum. Ama %99 o Ani bence.
Kanka Ani askeri inzibata seçilmişti.
Ama şey de gelebilirdi.
Yani duvarın
İstiyorsan gelecek misin dedi. Armin yok dedi. Ben hayatta kalmak mı istiyorum? Öyle bir şey dedi. Katılmadı o yüzden.
şüphe çekmeden diğerlerinden hani çok fazla gözükmeden kaybolup etraftan hani ortalıktan kaybolup ormana gelebilir yani.
Teknik olarak belki.
Ya Armin ve onun ekibi de bu arada hayatlarını riske atıyor. Büyük ihtimal ölmek için yani oraya gönderdiler onları. Sırf zaman harcamak için. Yani ne kadar saniye tutarsa o kadar Erwin'in takımına şans verebilirler. O yüzden. Şeyin kullandığı silah da büyük ihtimalle hani ses çıkarıyor büyük ihtimalle ıslık gibi. Kulakları rahatsız edecek bir şey, o yüzden kulakları kapatın dedi Levi bence. Titan kulaklarını şöyle kapatıyorken saldırıya geçebilir dönüp. Ya da Eren'le saldır diyebilir, bilmiyorum. Eren artı Levi vs o Titan olabilir yani. Video benim kanalıma olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu reaksiyonu canlı görmek istiyorsanız aşağıdaki linkler kanalıma gelebilirsiniz. Hemen her gün yayın açıyorum. Ayrıca görmek istediğiniz anime varsa onları da yorum yazabilirsiniz. Soldan son videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar o zaman. Görüşmek üzere. Icarus kaçar.